Fenerbahçe, Arda Güler'in satışından elde ettiği gelirle transfer bütçesinde güçlenerek Wilfried Zaha transferini tamamlamaya çok yaklaştı. Sarı Lacivertliler, birçok takımın da ilgisini çeken bu yıldız futbolcu için yoğun çaba sarf etti ve artık transfer sürecinin neredeyse tamamlandığını belirtiliyor. Fenerbahçe, Zaha için daha önce gerçekleştirdiği görüşmelerde teklifini artırmıştı. Fenerbahçe'nin bu hamlesiyle birlikte Wilfried Zaha'nın Fenerbahçe'ye çok yakın olduğu ifade ediliyor. Transfer sürecinin artık küçük ayrıntılara kaldığı ve son aşamaya geldiği belirtiliyor. Ayrıca, Arap Yarımadası'ndan da ilginin devam ettiği biliniyor. Zaha, çok büyük teklifleri bekletirken Avrupa'dan en güçlü teklifi Fenerbahçe'den aldığı ve bu teklifi kabul etmeye hazırlandığı da gelen bilgiler arasında. Fenerbahçe, Wilfried Zaha transferini tamamlayarak kadrosunu daha da güçlendirmek için büyük adımlar atıyor. Taraftarlar ve futbol severler, Zaha'nın Fenerbahçe'ye katılmasıyla ilgili gelişmeleri heyecanla bekliyor. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.